İyi de beni nereye götürüyorsun? Allah'ım. Rahul, bunlar benim için mi? Aman Allah'ım, ne kadar güzel.
Sana ne zaman bu kadar kapılıp ilk nasıl etkilendim biliyor musun? Sana ilk ne zaman aşık oldum? O güzel gözlerinde acıyı ilk gördüğüm anda, bakışlarında hüznü yakaladığımda. Ve sonra gözlerim gülüşüne takılıverdi. O anda sanki zaman durdu, sanki yeniden doğmuş gibi hissettim. Sen sana baktığımın farkında bile değildin. Ama ben gözlerimi sana dikmiş, sana deli gibi aşık olduğumu görebiliyordum. Kendimi sende gördüm ve kaybettim.
Ben de sana aşık olduğumu anladığım an kendimi sende kaybettim.
Bugün her şeyi bıraktım ve işte senin karşına geldim. Benim ol diye. Sonsuza dek benim ol. Benimle evlenir misin? Evlenir misin benimle?
Evet tabii. Evet.
Tik, tak, tik, tak. Ne yapıyorsun sen Madhu? Vakit gittikçe azalıyor. Arkey'i seviyor musun? Yoksa artık sevmiyor musun?
Sultan!
Kestik. Nefis oldu.
Neredesin?
Işıkları açın. Kameraların yerlerini değiştireceğiz. Şu kaydırağı şöyle çekelim. O bize lazım. Makyöz nerede? Hadi sen de oyalanma, vaktimiz yok. İşine bak hadi. Seti kontrol ettiniz mi? Tamam, tamam, sorun yok. Tamam o zaman. Çok güzel, anlaştık, anlaştık, hadi.